Gün geçiyoruz. Sayın Mithat Samsama, hoş geldiniz yayınımıza. Cuno Grup Yönetim Kurulu üyesi. Siz İstanbul'dasınız ama ihracat pazarında ciddi bir yeri olan, mağazaları olan bir firmanın yönetim kurulu üyesisiniz. Özellikle İtalya'da ve Avrupa'nın çeşitli noktalarında Rusya'nın yine bazı ülkelerini, Rusya bölgesinin bazı ülkelerinde yer alan ülkelerde de yine mağazalarınız var.
Eski Sovyet pazarları.
Ama ben şunu sormak istiyorum, koronavirüsü dolayısıyla sizin bu bölgelerdeki mağazalarınız kapandı galiba anladığım kadarıyla. Lütfen detayları alabilir miyim sizden? Neler yapıyorsunuz? Oradaki istihdamı nasıl bir son verdiniz ya da devam ettiğiniz ülkeler var mı şu anda?
Merhabalar. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Maalesef dünyanın şu anda her tarafının etkilemiş olduğu bu koronavirüsüyle ilgili doğal olarak bizler de etkilendik tabii. Bizim iç piyasa olarak çalışmamız yok. Fakat iç piyasada alınan önlemler nezdinde baktığımızda ben gayet başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Tabii bizim ağırlık pazarımız eski Sovyetler bloku olmak üzere. Devamında da İtalya özellikle ağırlıkta pazarımız. Buralardaki vakalara baktığımızda tabii maalesef çok sıkıntılı bir süreç. Başta İtalya olmak üzere. Biz buradaki mağazalarımızla ilgili İtalya'da yaklaşık 15 gündür, belki 3. haftada bu 3. hafta olmak üzere karantina altında ve mağazaların tamamı kapanmış vaziyette. Bizim tabii buradaki mağazalarla ilgili çalışmalarımız birçoğu da franchise sistemi olduğundan dolayı doğal olarak buradaki süreçler başta bizi ve oradaki tüm franchise'larımızı hepsini tamamen etkiliyor. Şu ana kadar herhangi bir işçi çıkartması durumu söz konusu değil. Oranın almış olduğu karantina programları neticesinde artık bölgesel anlamda bir faaliyete başlandı. Dün almış olduğum bir bilgi çerçevesinde paylaşayım. Artık bölgeler kendi içinde örnek bir Veneto bölgesi ya da işte diğer bölgelere baktığımızda belli bir yaş ortalamasının altında kalan, işte mesela 30'lu yaşlara kadarki olan insan grubunu ufak ufak bir iki hafta içerisinde bir dışarı çıkışla ilgili bir süreçten bahsedildi. Tabii çok net bilgi olmamakla beraber paylaşıyorum. Diğer taraftan Rusya'ya geldiğimizde Rusya şu ana kadarki almış olduğu önlemler çerçevesinde daha henüz 2 gün önce cumartesi günü Bütün bölgeleri karantina altına almaya başladı. Ve bu karantina ile birlikte de dün tekrar yine bir haber paylaşıldı. Artık tüm bölgelere yansıdı bu karantina süreci. Bizim ağırlık pazarımız eski Sovyetler olduğu için orada da çok yoğun bir çalışmamızdan kaynaklı bizler de mağazayı geçen hafta itibariyle tatil etmiştik. Ve şu anda oradaki tüm mağazalarımız ve çalışanlarımız hepsi karantinadan dolayı evlerindeler. Ve bu süreç 4 Mayıs'a kadar, özür dilerim 4 Nisan'a kadardı ama dün almış olduğumuz bilgi çerçevesinde bu bir hafta daha uzatıldı. Yanlış hatırlamıyorsam 14 Mayıs'a kadar, 14 Nisan'a kadar uzatıldı bu. Şu anda tüm bölgeler karantina altında ve bu çok ciddi anlamda bir sıkıntılı bir süreç.
Evet. Peki ilk koronavirüs dalgası geldiği zamanlarda hem Sovyetler bloğundaki mağazalarınız hem de İtalya'da ilk nasıl bir reaksiyon gösterdiniz, önlem aldınız hem çalışanlarınıza hem de ürün adına?
Tabii öncelikle hükümetin almış olduğu kararlar çerçevesinde çok dikkat etmeye çalıştık. Çünkü bizler kendi çapımızda bir takım önlemler tabii ki alıyorduk. Gerek maske gerek dezenfekte çalışmalarıyla ilgili. Bu süreci çok fazla yaygınlaşmaması adına bizler kendi içimizde bir takım önlemler alıyorduk. Ama daha çok hükümetin alacağı kararlar üzerinde daha çok ağırlık veriyorduk. Fakat baktık ki özellikle Rusya'da bu çok fazla gecikmeye başladı. Biz bir kısmı özellikle yarı yarıya personeli düşürmek zorunda kaldık ki o dönemlerde hakikaten artık insanlar da mağazalara gelmemeye başladı. Neredeyse %50 bir iş düşüşü olmuştu. Ve biz daha henüz Rusya'da özellikle söylüyorum, daha o kararlar alınmadan biz %50'sine geçiş yapmıştık zaten.
Peki üretim aşamasında şu anda durum ne? Yani fabrikanın üretim yaptığınız bölgenin kapısını kapattınız mı yoksa üretim devam ediyor mu?
Maalesef tamamen kapattık.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'deki zaten üretim tamamen Türkiye'de yapılıyor. Ve biz Türkiye'deki yaklaşık bu süreci yaşamaya başladığımızdan beri öncelikle kendi iç yapımızda gerek başta doktorumuz olmak üzere personelin bilgilendirilmesi, akabinde alınan önlemler ve bu çalışma sürecini biz geçen hafta itibariyle artık bu sürecin çok daha yaygınlaşmadan önlemini almak adına tatil etmek zorunda kaldık. Ve yaklaşık minimum bir ay olmak üzere bütün fabrikayı kapattık. Şu anda herkes karantinadan kaynaklı, herkes evinde şu anda.
Peki Mithat Bey, şimdi ham maddeye ulaşma kısmına gelecek olursak biraz daha zorlaştı işler. Özellikle işte üretim yaptığınız için bunu sormak istiyorum. Ham madde tedariği konusunda nasıl, hangi ülkelerden daha çok tedarik ediyorsunuz ve burada aldığınız önlem var mı? Bu süreçte almış olduğunuz önlem var mı?
Bizim ağırlık ürünlerimiz ham madde olarak başta Türkiye olmak üzere İtalya var. Uzak Doğu'dan çok az bir miktarda getiriyorduk. Tabii bu ham maddenin özellikle bu sürecin böyle olmasıyla birlikte biz öncelikle bir takım elzem olan ham maddeyi stoklamak zorunda kaldık. Ve bu stokla birlikte de tabii daha da ileriki dönemlerde bu sürecin uzamayacağını düşünerek bizler yine buna bir çözüm olarak da çalışmış olduğumuz yerlerde özellikle bir takım çalışmaları ham maddeyi stoklattırdık. Ve hazırlıklarımızı biraz bu çerçevede yaptık açıkçası ki şu anda tüm üreticiler ve bu ham madde teminiyle ilgili olan tüm kurumlar bu süreçten ciddi anlamda tabii etkileniyorlar. Ve tüm kurumlar da kendi önlemini almak adına bir takım çalışmalar yapıyor. Doğal olarak ham madde sıkıntısı şu ana kadar çok büyük bir sıkıntı olmamakla beraber ama bu süreç itibariyle sıkıntı başladı açıkçası.
Bu virüs krizi hazır giyim sektörü açısından, açıkçası Türkiye açısından bir fırsat olabilir mi acaba?
Ben kesinlikle fırsat olacağını düşünüyorum. Her krizin, tabii bu biraz da bakış açımızla alakalı olduğunu düşünüyorum. Gelen her kriz bir taraftan bir sıkıntı olmakla beraber bir taraftan da kesinlikle bir fırsattır. Bizler yeter ki bu fırsata hazırlıklı olarak kendimizi bu çerçevede hazırlamış olalım. Biliyorsunuz fırsat oluşabilmesi için öncelikle pozitif bir bakış açısı ve tabii bununla beraber de hazırlığımızı bu çerçevede yapıyor olmamız gerekir. Yerimizde oturup da ya bu nereye gidecek şeklinde bir bakış açısıyla bunu takip edersek doğal olarak bu bir fırsattan ziyade bu ciddi bir kaotik duruma dönüşür. Yerimizde oturmaktan ziyade biz bununla ilgili nasıl ve ne şekilde bir yol haritası izleyebiliriz noktasında araştırmalarımızı sağlıklı bir şekilde yapıp kendimizi buna hazırlıklı hale getirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ve ben kesinlikle bir fırsat olacağını düşünüyorum açıkçası.
Peki bu virüsün özellikle dijital anlamda bir yöne kaydırdığını görmekteyiz. Sizler 2020 ilk çeyreğindeyiz şu anda ama bundan sonraki süreçte dijitalle birlikte, dijital dönüşümle birlikte planlarınızı hangi yöne doğru yöneltmeyi düşünüyorsunuz? Yaptınız mı böyle bir planlama?
Böyle bir planlamamız başından beri var. Dünya dijitalleşiyor. Hepimiz aslında bunun kimisi çok net bir şekilde farkında, kimisi az farkında ama kesinlikle bizler bu çerçevede uzun zamandır kendi içerideki yazılım ekibimizle birlikte bu sürecin özellikle 2010'dan beri biz çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çünkü artık her şey dijitalleşiyor ve insanlar artık bir çalışma yaparken çok daha konforlu bir süreçten bahsediyor. Ve bu virüsü tabii kimsenin beklediği bir durum değildi. Doğal olarak bir süreç yaşanacaktı ama bu bir süreç, bu bir virüs ya da başka bir şey mi olacaktı ki biz bu süreci virüsle başladık maalesef yaşamaya. Biz kendi içimizde dijitalleşme anlamında çok ciddi bir altyapı hazırladık 2010'dan beri, özellikle çok daha öncesinde ama 2010 itibariyle çok daha farklı bir süreç izledik. Online çalışmalarımızı ve içeride üretim anlamında, satış anlamında, perakende anlamında tüm bu süreçleri daha rahat yürütebilecek bir platform hazırladık ve bu platform üzerinde çalışmalarımızı organize ediyoruz. Bunu da hatta çok daha iyi hale getirebilmek adına da dışarıdan da çok ciddi bir takım destekler aldık. Destek derken özellikle yazılım anlamında bir takım destekler aldık. Ve biz bu süreci minimum bir sıkıntıyla atlatacağımızı düşünüyorum. Ben bundan sonra gelecekle ilgili şöyle bir öngörüde de açıkçası bulunuyorum.
Çok kısa alalım Mithat, kapatmam lazım, vaktimiz kalmadı. Hemen bir cümleyle alalım.
Tabii ben bundan sonraki süreçte her şeyin dijitalleşeceği için de kendimize bunu hazırlayıp artık hazırlıklarımızı boyunca yapmamız gerektiğini düşünüyorum. O zaman ben de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Mithat Samsama. Efendim gün ortasının sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere, şimdilik hoşçakalın.